Babacan on bir yıl Ekonomi Bakanlığı'nda, yani çok başarılı bir bakan değildi. Hazır bir sistem yönetmeye çalıştı bence. Stabildi Türkiye genelde o zamanlar. Daha sonra Türkiye ekonomisi kötü olsun diye ben çünkü ayrışıyorum, gidiyorum. İşte on beş Temmuz'dan sonra, niye on beş Temmuz'dan sonra gittiği de çok tartışma konusu, apayrı bir tartışma konusu. FETÖ'yle ilişkisi var mı yok mu? Abdullah Gül'ün var olduğu biliniyor. Ali Babacan'ın var mı yok mu? Gerçi bir kim hangi siyasetçinin olmadı ki? Birçok siyasetçinin terörist efendim FETÖ'yle ilgisi olmuştur. Yani Ali Babacan da geçmişte olmuştur. Herkesin olmuştur. Ali Babacan'ın zaten baktığımız zaman Fethullah Gülen'le yan yana yan yana çekilen fotoğrafları var bir sürü. Böyle durmuş vaziyette Ali Babacan e, hocasının karşısında bir talebe edasıyla durmuş. Şimdi ne kadar başarılı ne kadar başarısız tartışılır Ali Babacan'ın ama baktığımız zaman Ali Babacan döneminde Türkiye'nin kamu iktisat teşebbüslerinde o önemli şirketleri satılmış vaziyette ve dün protesto edildi zaten Ali Babacan. ODTÜ'de öğrenciler sen sattın dedi Ekonomi Bakanlığı'nda Türkiye'de her şey dedi. Şimdi ekonomiyle ilgili e, çıkıp bir takım şeyler söylüyor. Kervan yolda düzülür düzülmez bir şeyler söylüyor. Nasıl düzülür düzülmez o daha biliyor. Ve artı konuşuyor yani ekonomiyle ilgili uzman gibi konuşuyor. Hani ben şunu merak ediyorum. Bu altılı ittifak yarın iktidara geldiği zaman ki tabii seçilip gelebilir. Gelmesine engel bir şey yok. Demokratik olarak da hayırlısı olsun denecek tabii ki. Geldiği zaman Ali Babacan acaba hangi görevi alacak? Cumhurbaşkanı yardımcısı olacak, ekonomiden sorumlu bir bakan mı olacak? Hedefler ne? Öyle değil mi?